Değerli müşterimiz, otuz yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar. Hepinize güzel bir salı günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalarda sakin bir seyir var. A B D vadelileri hafif ekside, uzak doğuda ise karışık bir seyir var ama düne, dünün kapanışlarına yakın seviyelerdeyiz. Bize baktığımızda gündemi ağırlıklı olarak üçüncü çeyrek bilançoları oluşturuyor. Birçok şirket raporlamayı devam etti. Biliyorsunuz bu cumaya kadar çok önemli bir kısmı tamamlamış olacak. Ben de kısaca Yapı Kredi'nin sonuçlarından bahsetmek istiyorum. Yapı Kredi üçüncü çeyrek sonuçlarında toplam üç milyar iki yüz kırk yedi milyon lira net kar elde etti. Bu hem bizim hem de konsensus beklentisinin yüzde on üç yukarısında. Bir önceki çeyreğe göre yüzde kırk beş, bir önceki senenin aynı çeyreğine göre de yüzde yetmiş beş yukarıda bu kar. Üçüncü çeyreğin önemli noktalarına baktığımızda öz sermaye karlılığında yüzde yirmi dörtlere yaklaşan bir iyileşme görüyoruz. Bu geçen sene aynı dönemde yüzde on yedilerdeydi. Ana bankacılık gelirlerinde ise çeyreklik bazda yüzde otuz birlik bir artış görüyoruz. Bu aynısı Garanti için yüzde on altı, Akbank için ise yüzde yirmi. Şimdi bank, şimdiye kadar açıklayan büyük bankaların hepsinde gördüğümüz benzer bir trend var. O benzer trendde bu kredi riski maliyeti, yani ne kadar provizyon ayıracağınızı da gösteren e, bu rakam oldukça düşük olduğunu görüyoruz. Yani sürdürülebilir bir şekilde e, kadar olmayacak kadar düşük. Yani bu da baktığımızda e, banka altı aylıklarında yüz elli baz puan olarak e, analistlere e, verdiği bu rakamı e, dokuz aylık gerçekleşmesi elli bir baz puan. Dediğim gibi bu ortalamada baktığımızda son on senelik yüz elli ile iki yüz baz puan arasında e, seyreden e, bir oran. E, şimdi bunun e, bu çok düşük olduğunda e, Problemli kredilerle ilgili ayırmamız gereken e, riskin daha düşük olduğunu görüyoruz. E, ve tabii bu da net karlılığı olumlu bir şekilde etkiliyor. E, ben bunun çok sürdürülebilir bir trend olmadığını görüyorum. Yani bugün başka ikinci e, sonuçlarını açıklayan bir banka var, T S K B. Daha ufak bir banka, yapısı daha değişik. Mevduat bankası değil biliyorsunuz. E, ama oradaki bu e, kredi riski maliyetinin daha gerçekçi bir rakam olduğunu görüyorum. Bu işte Yapı Kredi'nin e, elli bir baz puan olarak raporladığı bu rakamı T S K B yüz yetmiş altı baz puan olarak e, raporluyor. E, bu da önümüzdeki dönemde büyük bir ihtimalle dördüncü çeyrekte de iki bin yirmi bir zaten çok iyi bir sene gittiği için karlılık açısından bankalarda, bankalar yine geçen sene yaptıkları gibi dördüncü çeyrekte ekstra önümüzdeki senedeki herhangi bir yavaşlamaya e, ve oradan e, kaynaklanacak sorunlu kredilere e, önlem olsun diye ekstra provizyonlar ayırabilirler. Yani bu rakamın biz dördüncü çeyrekte yükseldiğini e, görebiliriz. E, ama bankaların sonuçları çok iyi. E, gerçekten ben bu üç banka arasından açıklayan e, Garanti ve Yapı Kredi'yi yine daha çok beğeniyorum Akbank'a e, göre. E, ve tabii bu banka hisseleri son bir ayda yüzde onun üzerinde artmış olsalar da e, bu sonuçların e, karşılığı olan bir performans değil bu. Daha çok daha iyi bir performans olması lazım aslen. E, Yapı Kredi hisseleri hala e, yıllık bazda yüzde yedi aşağıda. E, bankacılık endeksi sene, e, pardon yıllık bazda değil, yılbaşından beri yüzde yedi aşağıda. Bankacılık endeksi de yüzde on iki aşağıda. BIST yüzde yüzde dört. Yani son bir aydaki e, güzel e, ralliye rağmen e, aslında bulunduğumuz yerler e, özellikle bankacılık sektörü için e, hala çok kabul edilebilir seviyede değiller. E, iki bin yirmi iki çarpanlarına göre baktığımızda Yapı Kredi sadece iki nokta iki F K oranında ve sıfır nokta dört e, fiyat e, defter e, değerinde e, seyrediyor. Bu da otuz beş senelik ortalamaya baktığımızda yüzde otuz kendi içindeki bu oranlara bir iskontoda. Tabii ki bu iskontoların e, daralması için e, e, bu her zaman cazip gösterse de hisseleri e, makro belirsizliklerin azalıyor olması lazım. E, bizdeki en önemli buradaki sorun da e, önümüzdeki dönemdeki e, enflasyonun e, seyri e, olacak. Enflasyon e, diğer tüm varlıkları etkilediği gibi bankaların defterleri, defter değerlerini de e, maalesef e, öz sermaye getirilerinin e, enflasyonda yakın veya düşük kalması nedeniyle e, negatif yönde etkiliyor. E, yine de özetlemek gerekirse e, kısaca T S K B'den de bahsedeyim. T S K B'de e, iki yüz doksan altı milyon lira net kar e, açıkladı. Bu bizim beklentimize paralel. Konsensustan da yüzde sekiz. E, T S K B dediğim gibi farklı e, yapıda bir banka. Mevduat toplamıyor. Merkez Bankası'nın faiz indirimi veya azaltması çok fazla e, bu yüzden karlılığını etkileyen bir faktör değil. E, kredilerinin yüzde doksanı e, döviz bazlı krediler. E, T S K B çok iyi yönetilen bir banka. E, ayrıca önümüzdeki dönem e, bankacılık ve diğer sektörlerde çok e, önemli olan bir trend, e, sürdürülebilir e, gelişme e, faktörlerine göre e, kredi verdiği için aslında öne çekebilecek bir banka. Ama tabii bunlar şimdi kalitatif e, değerlemeler kalıyorlar. Her şey normal ve e, daha az volatil olsa makro manada T S K B'nin bu özellikleri de kendini daha öne çıkartacak. Yabancı fonların özellikle bu tip e, faktörlere daha önem vererek yatırım yaptığı bir dönemde öne çıkabilecek önem, güzel özellikler bunlar ama e, dediğim gibi e, bu kadar muhteşem kâra bile e, banka hisseleri e, maalesef e, yıllık bazda artıda değil. Tekrar e, hatırlamakta fayda var. Kamu bankalarından, e, kamu bankaları hisselerinden uzak duruyoruz arkadaşlar. Bunlar e, çok ciddi şekilde ayrıştı sene başından beri. E, Vakıfbank neredeyse yüzde yirmi beş, Halk Bankası da yüzde yirmi ekside. E, Garanti ise e, neredeyse tüm eksisini silmiş durumda. Yani en iyi performans gösteren banka olduğunu söyleyebiliriz. E, e, o yüzden bankacılık sektöründe e, seçimlerimiz hala Garanti ve Yapı Kredi e, yönünde. Kamu bankaları tarafında ise e, çok e, tercih etmediğimiz e, iki banka, Halkbank ve Vakıfbank. Sadece performans göstermedi diye e, orada seçim yapmak da doğru bir şey değil. E, çünkü karlılıkları e, özel sektör bankalarına göre çok ciddi şekilde e, farklılaşmış e, durumda. E, benim de bir tek gözümü çeken, dediğim gibi birçok şirketin karları geliyor. E, sanayi şirketlerinin bazılarında e, özellikle maliyet e, baskısını ben üçüncü çeyrekte görüyorum. dördüncü çeyrekte çok daha e, öne çıkan bir faktör e, olacaktır. Özellikle e, küçük şirketlerde de e, marjlarda e, daralma dikkatimi çeken e, bir konu. E, dördüncü, yani birçok şirket için üçüncü çeyrek en iyi çeyrekleri olmuş e, olabilir. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar.
Herkese günaydın. Ee, genel olarak piyasalara baktığımızda <clears throat> tarihi zirve seviyesine doğru yükselişlerini sürdüren Borsa İstanbul Endeksini görmekteyiz. Ee, dün e, pozitif hareketler devam etti. En yüksek bin beş yüz otuz sekiz seviyesini gördü ve bu noktalara çok çok yakın bir noktadan bin beş yüz otuz altı seviyesinden kapanışlarını gerçekleştirdi. Ee, yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini düşünüyoruz. Ee, endeksin yeni güne yatay başlayacağını, açılışın ardından bin beş yüz kırk seviyesini test edeceğini öngörmekteyiz. Bu noktayı kırması durumunda bin beş yüz elli seviyesi hedefleyeceğimiz kısa vadeli noktalardan bir tanesi. Ee, endekste açıkçası bin beş yüz seksen dokuz yani tarihi zirve seviyesine doğru bir hareketlilik görmekteyiz. Bu beş günlük ortalamanın altına sarkmadığımız sürece devam edeceğini düşündüğümüz bir süreç. Küresel piyasalar zaten A B D piyasaları yeni rekorlar kırmakta. Avrupa tarafında baktığımızda piyasalar genel olarak tarihi zirve seviyelerine ya geldi ya da çok çok yakın noktalarda. Bizim de baktığımızda yüzde üç, üç buçukluk gibi bir yerimiz kaldı. E, artarsa tarihi zirve seviyesine gelmiş olacağız Borsa İstanbul Yüz Endeksinde. Bu da e, bu hikayede hani beş günlük ortalamanın altına sarkmadığı sürece olumlu hareketler devam eder. Burası da bin beş yüz on beş seviyesi olarak karşımıza çıkmakta. Destek noktamız, analiz noktamız bin beş yüz on beş seviyesi. Bu noktanın altına sarkmadığı sürece geri çekilmeleri alım fırsatı olarak değerlendirmekte fayda var diye söyleyebiliriz. Ee, şu an için açık olan önerimiz bütün hepsi kapandı. Ee, yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Ee, burada mesela e, Türk Hava Yolları'na dikkat çekmek istiyoruz. Bu tarafta olumlu hareketlerin devam edeceğini düşünüyoruz. on beş yirmi beşin de üzerinde bir kapanış gerçekleştirdi. Bu tarafta hızlı bir şekilde on altılara doğru bir hareketlilik görme ihtimalimiz çok çok yüksek. Bir maçta bir toparlama vardı. Dün biliyorsunuz ki yaşanan e, rekabet kurulundaki olaydan dolayı negatif başladı ama daha sonra toparlama hareketlerini sürdürdü. Burada iki yüz günlük ortalama olan altmış beş doksan kabaca seviyesine doğru yükselişlerin devam edeceğini düşünüyoruz. Tofaş arkadaşlar e, bu tarihi zirve seviyesi olan altmış elliden geri çekilmeler yaşıyor. elli yedi ellilere doğru geri geldi. Biraz daha geri çekilmeler yaşanması durumunda yeniden alım yapmakta fayda olduğunu düşündüğümüz hisselerden bir tanesi olarak karşımıza çıkacaktır diye düşünüyoruz. Ee, genel olarak benim diyeceklerim bu kadardı. Ee, bunun dışında bugün E, gelecek olan bilançolar var. E, Türk Telekom bu akşam gelecek. E, biz kurum olarak bir milyar üç yüz yirmi iki milyon net kar bekliyoruz. Konsensus bir milyar üç yüz doksan altı milyon net kar beklemekte. Geçen sene bu dönemde Türk Telekom dört yüz otuz iki milyon kar açıkladı. E, bunun etkisini de yarın göreceğiz piyasada. Benim diyeceklerim bu kadardı. Herkese iyi seanslar diliyorum. Kolay gelsin.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.